Bu surat ne Gülbahar, bir şey mi oldu?
Yok, yok bir şey.
Okul aile birliğinde bir vukuat mı oldu Gülbahar?
Yok bir şey dedim ya Ferdi.
Bana bakın, yoksa annenizi siz mi üzdünüz?
Hayır baba.
Yoksa Tekin bir şey yaptı?
Dayımla da ilgili değil.
O ne Gülbahar?
Lahana görmüyor musun?
Annem katı diyete girdi de baba.
<laughs>
Ne gülüyorsun Ferdi?
Ya şimdi anlaşıldı senin suratın ne? Ya sen şimdi 2 gün yaparsın. Üçüncü gün ay bir yudum kek yedim Ferdi dersin. Üçüncü gün ay bir çimcik mantı yedim, bunda ne var ne olacak dersin. Dördüncü gün hafta sonu dersin ki ya ben böyle de çok güzelim Ferdi. Kasmaya gerek yok dersin, durumu oraya getirirsin ya.
Hani alay ediyorsun Ferdi? Alay edeceğine kocam olarak destek olup benimle birlikte diyete girsene.
Evet ama baba yani senin de durumun hiç fena değil.
Babam rejim yapamaz ki. Her bulduğunu götürür mideye.
Bana bak. Geliyor 5 porsiyon tokat kebabı ha.
Ne kızıyorsun çocuğa? İradesizsin, gırtlağını tutamıyorsun.
Ben mi iradesizim? Ben bir günde karar verip sigarayı bırakmış adamım be. 30 yıldır sigara içmiyorum.
30 gün diyet yapamazsın ama.
Yaparım. Var mı iddia?
Varım nesine?
Ben bir takım elbise isterim.
Ben de çok güzel küpeleri gördüm, onları istiyorum.
Anlaştık. O küpeler pırlanta mıydı Gülbahar? Ne kadar?
Ferdi.
Tamam. Tamam anlaştık. Devam ediyoruz. Oldu.
Alayım köfteyi o zaman babacığım.
Tabii tabii.
Ama olur mu canım?
Nereye devam ediyorsun?
Aa, tencerede lahana.
12'den sonra başlar ya. 12'den sonra. Aa.